Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İnebolu Orman Kenti'ndeyiz. Burayı size güzelce tanıtmaya çalışacağım. Yanımıza geçebiliriz. Arkadaşlar, şu an size etrafı gösteriyorum. Şöyle ormanlık alan gibi bir şey işte. O yüzden ismi Orman Kent. Vallahi herkes piknik yapıyor. Orman Kent diyorlar da yani. Güzel bir yer. Orada insanlar var yani.
Canlı yayın yapsana.
Orada insanlar var. Şöyle etrafı göstereyim size. Deniz falan var ha. 10 numara 5 yıldız yer. Şöyle göstereyim. Şimdi biraz
Burada abi.
kardeşlerimle birlikte çekiyoruz. Şöyle şurada park var.
İki kardeşim bu.
Elif su. Aa, bak ne dökmüşler oraya.
Şimdi videoyu dondurayım. Arkadaşlar, size burayı iyi bir şekilde tanıtmak için geziyorum bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Ay bir şey var mı belki? Ha?
Yok yok.
İnsanlara var orada. İnsanlara rezil ola ola çekiyorum bu videoyu. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu arada giriş ücreti var 10 TL. Onu verebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok yani.
Hayır, 6 TL kişi başına.
Kişi başına, hayır arkadaşlar, 10 TL.
Hayır, 6, biz 10 TL veriyoruz. Araç için de 20 TL bir araç.
Duydunuz arkadaşlar, öyleymiş.
Evet.
Bilmiyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an denize bakan tarafa gidiyoruz. Şöyle mangal yapmak için yerler de var, görüyorsunuz.
Aa, evet, içini göstersene.
İçini göstereyim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey işte. Şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar, deniz de var yani, görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldız alan yani. Piknik alanı.
Burada denize bilen gelebiliyorsunuz. Bir yer var.
Yani <laughs> denize girilmiyor.
Elif sus, orası değil.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Vallahi şu an güneş var. O yüzden biraz zor çekiliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Geyik bile var yani.
Geyiğin tamamını göster.
Şöyle. <laughs>
<laughs> Aa,
Aa baksana o saç.
Vallahi geyik var.
bacağında bir şey var geyiğin.
Hani
Gel bak bak. Bacağında geziyor bak. Bacağının içine girmiş.
şey arı. Ay.
Aha öyle.
Böcek.
Sinek gibi bir şey herhalde.
Yine evet.
Etraf iyi, güzel yani.
Ne kadar güzel.
Geyik bile var bak. Arkadaşlar geyik yuvasına gitti şu an.
Giriyor yatıyor yerine.
Geyik yuvasına gitti.
Bunlar ne?
Ya hayvanlar, çeşit çeşit hayvanlar var.
Ağaçtan düşmüş onlar.
Tavşan var. Birazdan tavşanın yanına gideceğiz. Ve şimdi tavşanı...
Evet, şimdi maymunun yanına gidiyoruz.
Ben ördeklerin yanına gidiyorum.
Evet. Şu an maymunun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Şu an maymunun yanına geleceğimize maymunun yanına gideceğiz de şu an ördeklerin yanına geldik. Şöyle göstereyim.
Görünmüyor ki.
Şöyle bakın.
Pis suyu içiyor hayvanlar, yazık.
İyi bakın arkadaşlar.
Abi çok tuhaf bir şey.
Suları pis görüyorsunuz. Hiç ilgilenmemişler.
Aha kuş var içeride. Bak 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 orada geziyor.
İki tane şey var.
Aa,
Ördek. Ama ördeğe benzemiyor arkadaşlar bunlar.
Karpuz kabuğu koyuvermişler arkadaşlar.
Bir değişik.
Ay benziyor işte, ağzı şuna baksana, şu
İçinde balık mı
<laughs>
çok benziyor.
var?
Değişik ördek arkadaşlar bunlar.
İçinde balık mı var?
Bizim bildiğimiz beyaz ördeklere benzemiyor. Yani türünü bilmiyorum.
Evet.
Siz biliyor olabilirsiniz ama ben bilmiyorum yani.
Gerçekten mi?
Ne?
Öyle.
Balık mı var?
Hayır.
Şimdi maymunun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Videomuzu orada devam edeceğiz. Park alanı da var görüyorsunuz. Arabalar var yukarıda. Buraya park edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maymunun yanına geldik.
Ben elimi falan uzatacağım.
Şöyle.
Elif hadi gel.
Böyle göstereyim.
Görüştü telefonu ver.
<laughs>
Elimi alıyordu, niye alıyor? Aa!
Görüyorsunuz arkadaşlar. Elini bile çekiyor.
Aa!
<laughs> Elini çekiyor.
Alıyor lan.
Elini çekiyor. Bakın yakından görün şöyle.
<laughs> Telefonu bile var. <laughs> Telefonu alır vallahi.
Arkadaşlar. Verdiğiniz her şeyi alıyor maymun.
Bakayım. Al. Aha. Bakıyor lan, kameraya bakıyor lan.
10.000 TL'ymiş. Bak vallahi arkadaşlar.
Of ya. Keşke 10.000 TL olmasa.
10.000 TL bir maymuna verilir mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim.
Oynayak maymunu.
Otoparkı size daha iyi göstereyim şöyle. Otopark dediğim düzlük bir alan yani. Araba park etmişler.
İstediğiniz yere park edebiliyorsunuz yani. Elif gel, video çekiyoruz.
Yukarıdaki alana araba park ediliyor işte. Böyle yani. Şimdi tavşanların yanına gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gel.
Gelseniz hadi.
Geldik tamam.
Tavşanların yanına gidiyoruz.
Şu an nereye?
Arkadaşlar şu anda tavşanların yanına geldik.
Onun.
Şöyle size şöyle göstereyim.
Tavşanları alabiliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Evet, tavşan almıyor.
Biz aldık iki tane. Arkadaşlar biz iki tane aldık ya.
Evet.
Bakması biraz zor gibi.
Tanesi 25 TL.
Bak evet 25 lira tanesi.
Başka bir şey yok abi.
İşte bakamayınca satıyorlar galiba. Mesela maymunu 10.000 TL diyorlar tek bir tane olduğu için.
Oo.
Ama tavşanların tanesi 25 lira. Neden? Çok fazla var çünkü.
Baba biz niye hiç görünmüyoruz? Bekle, Elif hiç görmedi kamera.
Bak görsün şöyle.
Elif nerede?
Bunlar kardeşlerim ikisi. Şöyle iyice net net göstereyim etrafı.
Bak ben seni düşünüyorum. Bak bizim gibi salatalık vermişler. Biz geldiğimizde salatalık yoktu.
Tavşanlar her şeyi yiyor arkadaşlar valla.
Bizim var.
Buldukları her şeyi yiyorlar.
Evet böyle şeyler vermişler işte yapıp
Biz aldık iki tane.
Abi orada da var.
Alışıyorlar bize yani. Gitgide. Şöyle. Otopark daha net gözüküyor şu an arkadaşlar. Biraz yukarı çıkalım.
Aa evet gel arabaların yanına gidelim. Elif hiç elimi tutmuyorsun.
Şöyle arkadaşlar.
Biz de biz de biz de biz de.
Arabaları buralara park ediyorlar.
Bir de.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bir sürü araba var arkada falan. Bu tarafta da geride de var. Şu an arkamızda da bir araba var. Şu an bir tane araba gidiyor.
Gel bizim oraya gidelim Volkan. Ya.
Şu an bizim oturduğumuz kamelyaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet oraya gidiyoruz.
Şöyle.
Drift attırayım mı sana?
Arkadaşlar bu arada koronavirüs döneminde maske takmayı unutmayalım. Vallahi çok kötü bir şey.
Evet arkadaşlar, çok dikkat edelim buna.
Maske takmak ölmekten iyidir arkadaşlar. Şu an bizim oturduğumuz alana geldik. Şurası.
Motoru göster.
Hayır.
<laughs> Giriş orada bak. 10 lira mı ne giriş bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ailemiz burada. Şöyle göstereyim.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Şu an hikaye anlatıyorlar arkadaşlar. Gelin gidelim.
Hadi hadi gidelim. Aa, uçuruma gidelim.
Şöyle. Arkadaşlar bir de uçurum var burada.
Evet arkadaşlar, şu anda uçuruma gidiyoruz.
Uçurumda fotoğraf çekilmiyor. Biz de şu an orada biraz şu an YouTube videosu çekiyoruz. Orayı da size göstermek istiyorum. Düşmeden çekinebilirsiniz yani. Ben size öneriyorum ama düşmeden öneriyorum.
Aynen. <laughs> Sonra bizim...
<laughs> Düşerseniz benden değil ama.
Aynen, benden de değil. Elif senden de değil desene.
Ne?
Benden de değil desene.
Ben nerede değil?
Böyle şöyle bir yer. Alan. Yoruldum ya.
Fakat sürekli dönüyorsun, düşeceksin bir kere.
Kolum ağrıdı arkadaşlar. Bakın size güzel video çekebilmek için insanlar bize bakıyor. Bak rezil, rezil oluyoruz. Burası.
Buna rağmen çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Buna rağmen size video çekebilmek için şuraları
Nereye gidiyoruz?
Bir like'ı fazla görmeyin.
göstereyim.
Diyeceğim, nereye gidiyoruz?
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yan tuttu Volkan, bizi de görsün.
Şöyle.
Evet, uçuruma geldik.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Aha.
Şöyle bir şey çekmişler, insanlar aşağı düşmesin.
Elif sen fazla uçuruma gelme.
Allah alan güzel arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Şahsen ben burayı çok beğendim arkadaşlar. Şöyle uçurumu göstereyim size.
Evet.
Vallahi aşağı.
Ben de bunu. Mal Volkan nereye gidiyor?
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz aşağısı ne kadar yüksek.
Bak bacağın nereye basıyor?
Allah
Gel gel şu tarafa, şu tarafa.
alan böyle arkadaşlar. Burası şurası aşağı böyle.
Gel buraya gel Volkan. Ben buradan çek bak Volkan, böyle göster. Ya buraya gel.
<laughs> Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle çeşit çeşit uçurumlar var.
Elif sen gelme.
Bir sürü. Ah gözüme güneş geldi arkadaşlar.
Bak buraya göster Volkan.
Şöyle aşağıyı size göstereyim arkadaşlar.
Aa, telefon falan düşer. Aa!
Vallahi uçurum. Geriyi de gösterebilirim. Gerisi de.
Evet.
Vallahi deniz çok güzel ama biz pikniğe geldik arkadaşlar.
Ne çok güzel dalgalı. <laughs>
Şöyle.
Ve çok kayalıklar.
Şimdi arkadaşlar bir tane burada balkon gibi bir yer var. Teras gibi. Oraya gideceğiz sizinle.
Aa evet, teras.
Ne?
Bak bak Elif buradan atla. Volkan bizi çeksene buradan.
Sizinle oraya gidiyoruz.
Buradan atlasana. Aa. Aa.
Onlar da şu an şov yapıyor arkadaşlar. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Volkan.
Yani değil mi?
Şu an gidiyoruz arkadaşlar terasa. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın, biraz rüzgar var.
Teras mı? Teras mı orası? Bence değil.
Böyle idare edeceğiz. Teras ya balkon gibi bir şey işte arkadaşlar.
Bilmiyoruz.
Balkon mu teras mı biz bilmiyoruz. Siz bilirsiniz artık. Size göstereceğiz çünkü.
En popüler yer burada orası ve hayvanlar. Uçurumu herkes bilmiyor değil mi?
Popüler. Bilmiyorum.
Uçurumu herkes bilmiyordur. O balkon görünürde olduğu için herkes oraya gidiyor.
Oradan denize atlayacağım.
Arkadaşlar çıkış da böyle işte. Araba gidiyor şu an.
Ve pek bir dönüşü yok. Yani altında fazla şey sağlamlık yok.
Yine de duruyor işte.
Ay, burası çok yumuşak değil mi?
<laughs> Arkadaşlar bir sürü ağaç var görüyorsunuz.
Aynen abi, nasıl duruyor lan? Sonuçta orman kent.
Vallahi iyi düşünmüşler. Zemin falan güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. İyi düşünmüşler burayı orman kenti yapmayı yani.
Ama yolları fazla dönmeli. Hani düz olsaydı iyi.
İyi bir piknik alanı yapmışlar arkadaşlar. İnebolu gibi küçük bir ilçede böyle büyük bir piknik alanının olması çok güzel.
Bir de İnebolu'da hayvanat bahçesi gibi bir yer varmış. Melisa söylemişti. Doğru mu acaba?
Hayvanat bahçesi var ya.
Bilmiyorum.
Şöyle de piknik yapıyor arkadaşlar bazı kişiler.
Ay bence de var. Bir kere gitmek isterim. Orada da çekeriz. Ne güzel.
Vallahi 10 numara 5 yıldız alan.
Yani biz gelmeyiz.
İki tane park var arkadaşlar. Birisi de ileride. Az önceki maymunun olduğu yerde. Şöyle büyük bakın arkadaşlar.
İkisi de gerçekten hiç güzel değil.
Bir sürü piknik yapan kişiler var.
Yani genelde daha çok sık oluyor burada insanlar.
Geldik arkadaşlar terasa.
Ama şu an az.
Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle ama altı deniz.
Yani
Arkadaşlar şu turuncu yerden itibaren ilerisi deniz.
evet, buradan itibaren.
Şuradan şöyle size göstereyim arkadaşlar.
Altının sağlamlığı yok. Hiçbir şekilde.
Şöyle göstereyim.
Merdiven var.
Evet arkadaşlar.
Altında merdiven var.
Sadece şuraya bir şey yapmışlar. Onunla duruyor köprü.
Evet. İlerisinin hiçbir sağlamlığı yok.
İşte köprü gibi bir yer.
Oynuyor.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Bak düşürüz, dikkat.
Volkan telefona dikkat et.
10 numara var.
Telefon falan düşer.
Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Aa!
Manzarası çok aşağısı böyle bir yüksek. Bakın arkadaşlar.
Aa! Aa!
Yapma.
Vallahi çok yüksek arkadaşlar ya.
Ay, uzaklara gideceğim.
Görüyorsunuz.
Ya
Buradan gerisi daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. İleride de dağlar var.
bak içinde şey var.
Oradan Evrenye'ye gidiliyor.
Aa, geldik.
Bak arkadaşlar birisi ateş yakmış.
Evren niye? What?
Orası gerçek.
Allah gelebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Ama çok duman var.
Öneririm size. Ben çok beğendim. Şahsen bu piknik alanını.
Çünkü Volkan lütfen çimlere basmayın diyorlar.
Evet arkadaşlar.
Biz çimlere bas.
Videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videomuza abone <laughs> kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir like eksik görmeyin.